Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarlar Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, Trabzon Araklı ilçesinde Çukurçayır Mahallesi Muhtarımız İlyas Artan ile Kültür Odası'nda röportajımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Az önce Çukurçayır Mahallesi'ni kuş bakışı Türkiye'deki bütün Çukurçayırların izlemesi için güzel bir çekim yaptık. Muhtarımıza da teşekkür ediyoruz. Artı işte az önce de röportajımda belirttim. Çok güzel bir cami burada yapılmış. O kadar güzel bir kapısında işleme yapılmış ki minberiyle dahil olmak üzere Türkiye'de ilk olarak bu şekil güzel bir el emeği göz nurunun yapılan bir Çukurçayır Merkez Camisi'nin de gördüm.
Mahallede var.
Onu da belirtmek istiyorum. Bu kültür evini siz yaptırmıştınız değil mi efendim?
Ben aracı olmuşum tabii.
Evet.
Buradaki bir iş hayır sahibi bir kardeşimiz bunun önünde olarak.
Evet.
Tabii bizim bu ön şeylerimiz, isteklerimize göre onu yapmıştır.
Evet.
İşte diyorum yaklaşık 2 sene içerisinde tahmin ediyorum ki yani 3. seneme döndü. 3. senemde 400 milyona civarında, yani 400 bin lira karşılığında bir yatırımım var.
Evet.
Bunu hepsinin mahallemin iş adamlarıyla, onların yardımlarıyla, onların sevgi ve muhabbetleriyle bu işin başarısına ulaşmış.
Katkılarıyla evet.
Allah nasip ederse bu görmüş olduğunuz caminin arka tarafında Büyükşehir Belediye'miz ve ilçe belediye başkanımız Sayın Recep Çebi, onun da şeyiyle beraber ondan sonra İl Genel Meclis üyemiz Sayın Mehmet Öztürk Bey'in de katkılarıyla fen işlerimizin şeyiyle beraber bu arkadaki tepeyi uzun bir şekilde orasını kırıcıyla beraber alacağız.
Evet. Evet, düzeltilecek.
O bölgeyi böyle büyük bir alana çevirerek orada bir İmam Hatip şeyiyle bir Kur'an kursunu açmayı, yapmayı düşünüyorum.
Kur'an kursu.
Şu şekilde yatılı yapmayı düşünüyorum ve şunu düşünüyorum.
Yatılı mı efendim olacak? Evet.
Yok ki yok. Yani çocuk hakkı denilen her şeyi orada görecek çocuk.
Evet.
Yani benim istediğim bu, benim hayalim bu.
Evet.
Yani oraya geldiği zaman bir ana ben çocuğumu bugün yatılıdan alıp eve götürürüm dediği zaman çocuk diyecek ki anne ben gelmiyorum. Benim çamaşırlarımı al git yıka ama ben gelmek istemiyorum.
Evet.
Çünkü neden?
Evet.
Sporundan al, ondan sonra misketinden al, her türlü faaliyeti yapacak ve servis hakkı, yani servisiyle beraber okula gidip akşamdan burada yatmak kaydıyla bilinçli ve dinamik.
Yapacağız. Evet.
Evvelce kurs dediğin zaman akla gelen hocanın bir darbine, bir şeyine, tokatına maruz. Bunlardan değil, sevgi ve muhabbetten çocuğun istediği bir yere ulaştırmak, istediği bir okulu kazandırmak en büyük hayalimiz bu.
Evet, sevgi önemli zaten. Evet, sevgi önemli.
Evlatlarımıza biz şu anda bu şekilde bir yaşantı hayatını kendi uğraşılarımızla yaparsak o zaman bu işin memleketimizin de bekası ve selameti için güzel olur.
Evet.
Hoş geldin, oraya otur yeğenim.
O şeyde biraz.
Evet. Erzurum'da çok güzel bir 5 katlı yatılı Kur'an kursu yapmışlardı. Kız Kur'an kursu. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da ismini vermiş. Annesinin rahmetlinin ismini vermişler.
Ha, Tenzile Hanım'ın.
Tenzile Erdoğan. Evet.
Tenzile Hanım'ız bizim şimdi şöyle benim İstanbul'daki vakfımın hocası Kasımpaşalı Kemal Efendi Cumhurbaşkanımızın Kur'an hocasıdır.
Evet.
Tabii o da Kasımpaşa'da 40-50 yıldır onun cebini ararsan, yani cebini ararsan, baksan dipten başa bir Kur'an'ı bulursun, bir misvah bulursun, bir tesbihini bulursun.
Evet.
Başka hiç dünya adına bir şey bulamazsın.
Evet, çünkü bir şey götüremiyoruz öbür dünyaya arkadaşlar.
Yani öyle bir, yani şimdi
Şimdi yani öbür dünyada da geçerli bir akçe yok. İşte ne yaptıysak iyilik burada eser bıraktıysak o bizimle gidecek.
evet.
Doğru mu efendim? Onu da vereceğiz.
İnşallah zamanınız olur da orada Ayvansaray Emir Buhari Tekkesi'ndedir. Ziyaret edersiniz. Duasını alırsınız.
İnşallah. Evet.
Çok yani ziyarete şey olan bir Allah dostu. Yani sadece güler. Ben ahlakı onda gördüm.
Evet.
İnsanların ne şekilde merhamete bakılacak olan peygamberimizi tanımıyorum. Ama onlar da peygamberler varisi olduğu için sadece ve sadece dersin ki ayakta bir Kur'an. Hiçbir kızdığını görmedim. 17 sene yanında kaldım.
Hiç kızmadı.
Hiç kızdığını bilmem.
Evet işte yani sevgimiz olacak arkadaşlar. Yani insanlara karşı, Allah'a karşı nasıl sevgi besliyorsak insanlara karşı da o şekilde sevgiyle bakmamız lazım. Kimseye kızmamamız lazım, sinirlenmememiz lazım ki işte bu dünya ne dünya? Ölümlü dünya. Doğru mu efendim?
Dünya. Tabii.
Şimdi benim de güzel bir şiirim var burada İlyas abinin önünde, burada da vatandaşlara da okumak istiyorum. Adem ile Havva'dan olduk hepimiz. Bir avuç topraktık, savrulduk, sel olduk biz. Yaradana köle olduk, kul olduk biz. Temel varlığımız topraktır bizim. Bu dünyaya gelen her canlı hasgül gibi, zamanı dolan uçar gider kül gibi. Yoktur dünyada tatlı dil gibi, temel yasamız ahlaktır bizim. Mezar denen ebedi mekan, o mekanda sonsuza dek bakan her yanımız ortaktır bizim, değil mi? İlyas abi.
Evet.
Yani bir şey götüremiyoruz.
Götürebilir.
Onun için birlik olalım, beraber olalım. Türkiye Cumhuriyeti'ni daha yükseklere taşıyalım. O ikamet ettiğimiz veyahut da doğup büyüdüğümüz memlekete güzel eserler bırakalım. Bak işte Allah razı olsun İlyas abi ne diyor? Benim bir hedefim, hayalim var. Buraya güzel bir yatılı Kur'an kursu yaptırmak diyor. Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Yani benim de güzel bir...
Ve şu yani benim inşallah bunu çok insanlar görür. Benim en büyük hayalim, ben şimdi hiçbir şeyin maddi tarafına bakarım.
Evet.
Bu görmüş olduğun mahallemde beni seçildikten sonra hepsinin muhtarıyım. Bana oy verenler, bana oy vermiş, vermemiş hiç önemli değil.
Aday da çıktı mı karşına efendim?
Mesela birisi telefon ediyor bana, diyor ki muhtarım köyde misin, merkezde misin?
Evet. Evet.
Ben de köydeyim diyorum. Mahalledeyim diyorum.
Evet.
Kapatıyor. Hemen açıyorum telefonu.
Evet.
Ya arkadaş bana dedin ki mahallede misin?
Evet.
Merkezde misin?
Evet.
Mahallede olsam ne olur, merkezde olsam ne olur?
Neden?
Nedir?
Neden sordun?
Benim böyle böyle bir işim var. Hemen orada hallediyorum. Diyorum ki falan yere git.
Evet. Evet.
Benim orada imzamı ben yarın atarım. Sana düşen durumu sen yap. Orada hallettiriyorum. Yani tekrar 35 kilometre yola nasıl giderim? Bu işimi nasıl hallederim? Ben yarın gideceğim. Yani insanları beni tanısın, tanımasın, versin, vermesin, sevsin, sevmesin ben ona bakmam.
Evet.
Ben işime bakarım.
Evet.
Önüme giderim. Sonra o beni sever, sevmez. Bana ve benim onu yok.
Önemli değil.
Ben vazifeme bakarım.
İşte insanlar Allah için sevecek.
Tabii hayır bir de ben onu bakmayayım.
Yani onu da belirtelim yani.
Ben vazifeme bakarım.
Evet.
Benim şimdi bu mahallemde bir tanesi benden yani ayrımcılık da yapmam. Bu benim amcamın oğlu, bu benim kardeşim, bu da bende yok.
Evet. Şunu da belirteyim, yani Trabzon'da ilk olarak bir kültür evi gördüm. Genelde biz işte hep köy konağı, muhtarlık odası var mı diye soruyorum. Türkiye'de de en güzel köy konağını Erzurum İspir Belediye Başkanımız Osman Çakır kardeşimiz yaptırmış. İşte bu sayımızda da yayınlıyoruz. Üç katlı çok güzel bir Türkiye'ye örnek bir köy konağı yapılmış. Ancak Trabzon'da gördüm ki burada köy konağı kültürü olmamış ama ilk olarak burada Çukurçayır'da bir kültür evi gördüm.
Kültür evi.
Caminin yanında çok güzel bir dizayn edilmiş.
Evet.
İşte insanlar geldiğinde burada oturup sohbet edebileceği.
Yukarıdaki yazlık mevkimizde de aynı şekilde.
Evet, orada da yaptınız değil mi?
Orada tabii yaptırmışız.
Evet.
Onu da güzel yakında restore ettik.
İşte arkadaşımız birinci röportajımızın başında söyledi işte sosyal bir arkadaşımız insanların daha iyi hizmet alması için, ekonomisinin düzelmesi için ne yapmış? Dernekler, kooperatifler kurmuş. Onu anlattı. Burada tekrar anlatmak istemiyoruz. Yani işte birlik olursanız her şeyi başarırsınız. Onu demek istiyoruz arkadaşlar. Başka bir şey demek istemiyoruz.
Tabii yani bir de şu vardır. Çıkarın için bir başkasını sevmeyeceksin. Çıkarın için bir başkasını methetmeyeceksin.
Evet.
Mesela ben bugüne kadar diyelim bir partideydim ama bugün mesela şu andaki devletimizin her taraftan oklar şeklinde memleketimize saldırma noktasında bu bizim bir gemimiz.
Evet.
Bu bizim bir gemide hepimiz beraber gidiyoruz.
Evet.
Burada şimdi güvertedeki adam yatarken aşağıdaki adam güvertedekini kıskanamaz çünkü güvertedeki adam da aynı geminin içinde, alttaki de aynı içinde.
Evet.
Onun için şu anda dünyada neden Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımızı mesela yok etmeye çalışıyor?
Yani hepimiz aynı geminin içerisindeyiz.
Demek ki bu adam da bir ileri memleketi bir yukarıya kaldırma hamlesi var.
Hamlesi var, evet.
Mesela ben burada şunu da ifade etmeyeyim yerine gelmişken daha taze taze. Mesela buraya geldikten sonra karşıki mahallemiz Bir heyelan alanı, bir afet alanı denilmişti. Fakat şu andaki çalışmalara göre hiçbir heyelan alanı, yani afet alanı jeolog mühendisleri tarafından araştırmalarıma göre hiç vermedi. Yalnız onda 14 tane bir evin afetten değil de hasar gördüğünden onlara TOKİ ev verdi.
Evet.
Diğerlerine vermedi. Bak orada mesela benim faaliyetimi, ki biz Büyükşehir Belediyesi olduktan sonra muhtar olarak köy tüzel kişilikleri elimizden alınmıştı.
Evet. Mahalle oldu. Mahalle muhtarı.
Mahalle olmuştu. Ama biz buna rağmen Cumhurbaşkanımızın emri üzerine onun muhtarlara, herkes muhtarı yanına alamayan bir insan orada başarılı olamaz diye bizlere sahip çıktı. Biz de onun sahipliğine karşı biz de burada tabandan ona destek vermek için her türlü güzelliği ortaya koymak için. Ne vatandaşı mağdur etmek ne de devletimizi zor duruma sokmak.
Evet.
Orası birisi gitmiş benim hakkımda şikayette bulunmuş. Efendim yapılanmaya muhtar göz yumuyor. Ya ben yapılanmaya, ben buranın böyle bir Bayındırlık Bakanı, bir İsyan Bakanı değilim. Ancak orada benim yapılanma zamanımda hiçbir yapılanma yok. İkisi de bir mahkeme alanında olduğu halde adam nedir? Önümüzü kesmek için, yani meyveli ağaca taş atarlar. Meyvesize değil.
Evet, doğru.
Bu hususta şu anda tam bir birlik olmak var.
Bir yerde haberini de okudum galiba ben ya Çukurçayır'la ilgili. Evet siz.
O şey okudu, elektrikte olan bir hadisemizi okumuştu.
Evet, onu da belirtelim sayın izleyiciler. Yani birçok yerde bu muhtarımın karşılaştığı konularla karşılaşıyoruz. 2012 yılında Konya'nın Ereğli ilçesinde işte bir, o da benim adaşımdı, ismi de Süleyman da muhtarın. Bu dönem seçilip seçilmedi bilmiyorum, ziyaret etmedim. Dedi Süleyman Bey hizmet yapmak istiyorum. İşte tabii oy veren var, vermeyen var bizde. Hizmette her şeye şikayet ediyor. Ya Vali Bey demiş ki ya şu köye gideyim de bir bakayım bu neyin nesidir diye. Bakmış ki ya muhtar gerçekten hizmet yapmak istiyor ama muhalif olanlar da işte hizmeti engellemek istiyor. Yani bunları hep görüşüyoruz.
Ya muhalif olacak zaten. Olmadan olmaz.
Ama sayın izleyiciler, muhtarımın mahallesi Çukurçayır çok dağınık bir coğrafya. Gerçekten zor. İşte biz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a her zaman çok güvendiğimizi belirttik. Bütün röportajlarımda izliyordur vatandaşlarımız da. Ki bir röportajımızı 5700 kişi, 5 milyon 700 bin kişi izlemiş. Mesela bu röportajımızı ne kadar bu 8 milyon nüfusunuz var değil mi?
8 yok milyon değil.
8 bin, 8 bin, 9800, yani 10 bine yakın bir nüfus var.
9800 nüfusum var. Ama bunların en büyük oturun yani yeri İstanbul, Kocaeli ve Zonguldak.
Evet. Evet. Evet, yani bunlar ne yapıyor?
Evet.
Çukurçayır köy veyahut da mahallesi yazında bu röportajı izliyor. Ondan dolayı izlenme oranımız artıyor.
Artıyor.
Onu da belirtelim. Bir de bir arkadaşımız işte biz onun için buraya geldik. Dedi ki mezarlığın dedi bakım onarımına ihtiyacı var bir tepede dedi.
Şeyin O şehitlik şeyini bir türlü alamadım. O biraz yukarıda.
Evet.
Onun için bir dilekçe yazdı. İşte pazartesi günü başvuracağım. Orası aşağı yukarı Rus Harbi'nde şehit olmuş. Fakat bir türlü milli savunmadan çıkartılamadı o. Şimdi milli savunmadan alındı o. Trabzon Valiliğinin bir bölümü var. Onu almışım.
Evet.
Oraya bir dilekçe yazacağım.
Evet.
Oradaki bizim yapmış olduğumuz araştırmalara göre o şehitlik denilen yerin etrafına yayla kurulamadı.
Evet.
Sabahtan kalkıyor ki hayvanları yok.
Evet.
Çekmiş, daha inmiş aşağı aşağıda ahırdan birisi kaldırıyor. Yani böyle denilenleri biz koyduk. Bu hususta oranın faaliyete geçip güzel bir restore olarak güzel bir açılış günü ilan edilerek bütün gider gelir masrafları zaten halim almak kaydıyla bu hem bu bölgemiz de Karadeniz bölgesinin de şu bölgeler turizm alanındadır.
Evet.
Pazarcık işte bu sene değerli İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'nun da önderliğinde Trabzon bölgesinin ilk turizm açılışı Pazarcık'tan başladı.
Evet. Evet.
Pazarcık olan yerin şeyinde Karagöl Şelalesi var. Asma su.
Evet.
Oradaki ondan sonra Os Şelalesi. O bölge yani Os Şelalesi merkeze giderken sol kol.
Boz Şelalesi ne kadar ileride buradan buraya? Geride mi kaldı? Geride kaldı.
Tabii geride kal.
O defanın orada o zaman. Evet.
Giderken ama Çatak ve Pazarcık mevkii yola indiğimiz zaman, ana yola indiğimiz zaman 7 kilo, 8 kilometre yukarıda.
Evet. Bayburt yolunda değil mi? Bayburt yolunda.
İstiyorsun, Bayburt yolu üzerinde.
Evet.
Eğer beni buraya getirmeyi taahhüt ederseniz gider geliriz.
Evet.
Bir de bir ikramımı yersiniz. Güzel bir mangal yaparım size.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ha, bir mangal yaparız.
Yani öyle bir sorunumuz yok.
Yani hayır hayır.
Trabzon insanı iyi.
Benim hayır öyle değil.
Nereye gitsek hemen.
Benim her gelen bir yemeğimi yemekten gidemez yani.
Evet, yeriz inşallah.
Ha.
Şunu söyleyeyim ya, Trabzon'a geldik. Hangi vatandaşla da karşılaşsak muhtar olmasına gerek yok. Vatandaşlar selam veriyoruz, tanışıyoruz. Hemen aç mısın, dok musun diyor. Ondan sonra burada belirtelim.
Ya biz biraz da
Yani bir de Trabzon'da lafını unutma. Yani burada bir yaşam sevicinin olduğunu gördüm. Yani neden? Bir hep şakacı arkadaşlarımız. Her bir konu olsun, hep bütün orada etraftakileri.
şakadan mada şudur Süleyman Bey. Bizim bölgemiz dışarıda yaşadığı için yani sıcakkanlı misafirperverliği biliyor.
Evet.
Yani dışarıda nasıl yaşıyordu orada bir karıklık çekerken memleketine geldiği zaman aynı orada hissederek kendini karıklığın ne olduğunu bildiği için hemen gelene kucak açıyor.
Evet. İşte gördünüz. Başka ifadeye izaha gerek yok sayın izleyiciler.
Yani onun için
İşte Karadeniz'in insanında bir yaşam sevinci, yaşam aşkının ne olduğunu, mutlu olduklarını gördüm.
evet, evet, evet.
Çünkü doğa her taraf yemyeşil, çok güzel. Onun için Karadeniz'in bu güzel insanlarına da işte hizmetler yavaş yavaş yapılıyor.
Evet.
Tabii öncelikle evet.
Görüyorsun araziler dar bir gelir ama her zaman memleketinin, devletinin emrinde kendi uğraşılarıyla ekmek parasını çıkartıp devletine, milletine Bayrağına saygılı bir millet.
Her zaman. Evet.
Bu yani burada bir işte bir kafa kaldırma, biz işte şuyuz buyuz, böyle bir şeyimiz yoktur. Çünkü biz tek millet, tek devlet, tek bayrak
Evet. Evet.
adı altında bir birlik olma zamanı.
Sayın, evet. Evet. Ülkemizde tek Trabzon'da değil, bu ülkemizde olmasını istiyoruz biz sayın izleyiciler. Birlik olalım.
Tabii yani, tabii.
Bu ülke hepimizin ülkesi.
Ondan sonra diğerleri
Hükümetimizin, Cumhurbaşkanımızın yanında olalım.
bir yere kaçar.
Evet.
Ama biz bir yere kaçamayız.
Kaçamayız. Evet. Suriyeliler gibi bir yere kaçamayız.
Biz ya ölüm ya ölüm.
Evet. Evet. Sayın izleyiciler, işte bugün de Trabzon Araklı Çukurçayır Mahallesi Muhtarımız İlyas Artan ile röportajımızın ikinci kısmını tamamladık. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiği için ve gazetemizi desteklediği için teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim Süleyman Bey. Allah razı olsun. Yine her zaman